Deniyor ki Yahudiler cennete girecek mi? Hristiyanlar cennete girecek mi? Müslümanlar cennete girecek mi? Bir ilavede ben yapayım. Sevgili kardeşlerim, konu şudur. Bu Kur'an'ın bildirdiği 5 iman esası var ya, bu 5 iman esası ile bütün insanlar yükümlüdürler. Buna aziz Peygamberimizin ilave buyurduğu kadere imanı da ilave edelim. Sevgili kardeşlerim, bakınız bir Müslüman çıksa dese ki ben Hazreti Musa'ya iman etmiyorum. Böyle bir peygamber gelmedi. Allah korusun kafir olur. Bir Müslüman çıksa dese ki ben Hazreti İsa'nın peygamberliğine, Hazreti İsa'nın İncil'in mübelliği olduğuna, İncil diye bir mukaddes kitap olduğuna iman etmiyorum derse Allah korusun kafir olur. Şimdi sevgili kardeşlerim, Müslüman Hazreti Musa'ya ve Tevrat'a, Müslüman Hazreti İsa'ya ve İncil'e inanmadığı için kafir olur da Hazreti Muhammed'e inanmayan ve onun tebliğ ettiği Kur'an'a ve içerdiği hakikatlere iman etmeyen kişi kafir olmaz. Cehennemlik olmaz mı?